Pedagoji Okulu.
Efendim, İstanbul Radyosu'ndan hazırlayıp sunmuş olduğumuz Pedagoji Okulu programımıza hoş geldiniz. Yapımda mikrofon başında bendeniz İbrahim Pekgeçgil ve kıymetli hocam Pedagog Adem Güneş. Programımızın iletişim adresi pedagoji okulu et t r t nokta net nokta t r. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
İbrahim Beyciğim merhaba. Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Hocam, Pedagoji Okulu'nda ilk programlardan itibaren çocuğa davranış ve duygu yönetimi eğitimi verirken kısa yoldan sonuç alırız düşüncesiyle uyguladığımız baskı, ceza gibi yöntemlerin çocuğumuza nasıl zarar verdiğini izah ettik. Yaptırım ve ceza olmadan ben çocuğumu nasıl eğiteceğim diye soran ebeveynlere de tek çarenin çocukla iletişime geçmek olduğunu söyledik. Çocukla iletişim kurulurken kullanılması gereken eylem dilini izah ettik. Sonra da çocukla iletişime geçip yetişmesine rehberlik ederken çeşitli problemlerle karşılaşacağız. Bunlar anne babalar tarafından dert olarak görülmemelidir. Tam tersine çocuğumuza problem çözme yeteneğini kazandırmak ve duygusal olarak bağ kurabilmek için bir fırsattır dedik. Problemleri çözerken yararlanacağımız üç temel kural var. Kararlılık, tutarlılık ve işbirliği dedik. Bir süredir de kararlılığı tanımlayıp nasıl uygulanacağını anlatmaya çalışıyoruz. Önceki haftalarda çocuğumuz aldığımız bir kararı karşı direnç gösterdiğinde baskı ve ceza uygulamak yerine neden sorusunu sorup iletişime geçmenin gerekliliğine detaylıca temas ettik. Eşimizle konuşup beden ve zihin sağlığı açısından çocuğumuzun ne kadar uyuması gerektiğini düşünüp akşam dokuzda yatmasına karar verdik. Çocuğumuza haydi uyku vakti dedik ama çocuğumuz yatmak istemediğini söyledi. Bu durumda ne demek yatmayacağım? Yatacaksın. Gelişimin için böylesi en iyisi. Haydi bakalım doğru yatağa diyerek çocuğumuzu yatmaya zorlamak kararlılık değildir, baskıdır dedik. Kararlılık, dirençle karşılaşıldığında neden sorusunun sorulmasıyla başlar dedik. Neden sorusu aynı zamanda çocuğumuzun direnç gösterdiği davranışın basit bir iktidar mücadelesi, bir tutturmaca mı yoksa köken problem mi olduğunu ayırt etmek için oldukça önemliydi. Çünkü demiştik, çocuğumuzun direncinin altında duygusal ihtiyaçtan kaynaklanan bir kök problem varsa bu durumda kararlılık sergileyemeyiz.
Önce o duygusal ihtiyacı giderip problemi çözmeliyiz. Sonra kararlılık sergileyebiliriz. Ama çocuğumuzun direnci basit bir iktidar mücadelesinden kaynaklanıyorsa, tutturmacı ise işte o zaman sevgili kızım veya oğlum seninle konuşmuştuk. Şu kararı almıştık. Haydi bakalım deyip kararlılık sergileyebiliriz. Geçtiğimiz programı ise neden sorusunu sorup konuşmaya başladığımızda çocuğumuzun duygu düzeyine inme, duygularına temas etme, bilinçaltına erişme fırsatına kavuşmuş oluyoruz diyerek başladık. Çocuğumuzun direncinin sebebi tutturmacı değil ise ne yapmamız gerektiğini yatmamakta direnen bir çocuk örneği üzerinden detaylıca konuştuk. Dedik ki yatmak istemediğini belirten çocuğumuza neden sorusunu sorduğumuzda alabileceğimiz cevaplardan birisi olan korkuyorum ifadesi önemlidir. Büyük ölçüde bir köken problemin habercisidir. Bu ifadenin iki temel sebebi olabilir. Bunlardan ilki duygusal ihtiyaç, diğeri ise gerçek korku dedik. Duygusal ihtiyaç diyerek çocuğumuzun gün içerisinde karşılaştığı çözülmemiş bir problemden veya bizimle olan ilişkisinde ihtiyaç duyduğu duygusal doygunluğa erişememesinden kaynaklı bir eksikliği kastettiğimizi izah ettik. Çocuk bu durumda akşam odasında tek başına kalacak ve uykuya dalacak gücü kendisinde bulamaz. Bu durumda konuşarak, sarılarak, temas ederek duygusal açlığını gidermek suretiyle sorunu çözmemiz gerekir dedik. Gerçek korkuyu da kendi içinde ikiye ayırdık. Birincisi, beş yedi yaş döneminde çocuklar somuttan soyuta geçerken bir süreç yaşarlar. Bu süreç, birincisi beş yedi yaş döneminde çocuklar somuttan soyuta geçerken bir süreç yaşarlar. Bu süreç neticesinde hırsız, canavar ve bazı kavramları farklı yorumlarlar. Karanlıktan ya da yalnız kalmaktan gerçekten korkarlar. Altında yatan duygusal bir ihtiyaç yoktur. Bu durumda onların yanında olarak bu evreyi sağlıkla atlatmalarını sağlamak gerekir dedik. Gerçek korkunun bir diğer sebebi ise çok daha derin ve karmaşıktı. Evde kavga eden anne baba, çocuğa karşı ilgisiz veya baskı, ceza, aşağılama gibi yanlış tutumlar, çocuğun teknolojik anlamda yaşına uygun olmayacak içeriğe uzun süre maruz kalması ve bazı hususlar çocuğu duygusal olarak zayıflatacak ve gerçek korkular yaşamasına sebep olacaktı. Bu durum anne baba tarafından fark edildiğinde o anda üretilebilecek geçici çözümün çocuğun yanına yatarak uyumasını kolaylaştırmak olduğunu, ancak sonrasında anne babanın bir araya gelip çocuğun duygusal olarak zayıflamasına sebep olan sorunu ortadan kaldırmaları gerektiğini, bunun da iyi bir planlama ile zaman alacağını ifade ettik. Bir problemin çözülmesi için dört unsura ihtiyaç duyulur. Bunlar doğru zaman, doğru duygu, doğru ortam ve doğru kelimeler diyerek de programı bitirdik.
Hocam, kararlılıkta çok kritik bir eşiğe geldiğimizi düşünüyorum. Haftalar öncesinde çocuğun tutturmacaları karşısında kararlılık nasıl sergilenir sorusuna cevap vermiştik. Geçen hafta ise çocuğun her direncinin sebebinin tutturmaca olmadığını, duygusal ihtiyaçtan kaynaklanabileceğini, bu durumda kararlılık uygulamanın yarardan çok zarar getireceğini, kararlılıktan önce duygusal ihtiyacın giderilip problemin çözülmesi gerektiğini söyledik. O zaman bu ayrımı biz anne babaların çok iyi anlaması gerekiyor. Kararlılık kararlılık diyoruz ama ne zaman hangi problem karşısında uygulanması gerektiğini çok iyi anlamamız gerekiyor. Aksi takdirde iyi yapayım, kararlılık uyguluyorum derken bir bakmışız çocuğumuzu duygusal zarara uğratmışız. O yüzden ben kararlılıkla ilgili yoğun geçen haftaların ardından bu programda müsaadeniz olursa biraz geriye dönüp çocukla ilgili bir problem yaşadığımızda bunun basit bir tutturmacı olup olmadığını nasıl anlarız konusuna geri dönmek istiyorum. Ne dersiniz hocam? Konuya nereden başlayalım?
İsterseniz şuradan başlayalım. Biz bir problemi çözmeye çalışırken, bir problemin çözümünü oluştururken başlangıçta iki durumdan birisini tercih ederek yola çıkıyoruz. Yani çocuğun davranışının analizinde başlangıçta iki analiz aracımız var. Bir, bu bir kök problem mi? Bu bir yansıyan problem mi? Ya da daha doğrusu şöyle söylemeye çalışayım. Anne babalar genellikle çocukların yansıyan problemini problem olarak görürler. Mesela az önceki ayakkabı giyme örneğinde olduğu gibi. Çocuk babasının ayakkabısını giymeye çalışıyor. Anne baba da ona diyor ki tutturdu babasının ayakkabısını giymeye. Bak inat ediyor kendi ayakkabısını giymeyecek diye. Şimdi bu bakış yansıyan problemdir. Anne babalar genellikle tabii derinlikli analiz belki de zaman içerisinde öğreneceklerinden dolayı genellikle yansıyan problemle ilgilenirler. Çocuk altını ıslatıyor, bak yine sabah kalktı altını ıslatıyor. Yemek yemiyor, yine bak inat etti yemek yemiyor. Dersine çalışmıyor, bak yine inat etti dersine çalışmıyor. Bak akşam yine yatmadı yanımıza geliyor, korkuyorum diyor, yine inat etti bak geliyor yanımıza. Bunların her birisi yansıyan problemlerdir. Yansıyan problem pedagojiye göre problem değildir. Problemin sinyalidir. Hangi problemin sinyalidir? Kök problemin sinyalidir. Dolayısıyla anne babalar olarak biz yansıyan problemi problem olarak görmeyi bırakıp acaba bunun bir kök problemi var mıdırdan yola çıkmaya ihtiyacımız var. Yoksa tamamen analizlerimiz, tamamen çocuğu anlamalarımız tamamen karışmış olur.
Şimdi bakacak olursak çok basit, çok pratik bir örnek olan durumu analiz edelim. Az önceki ayakkabı örneğini. Çocuk geldi, ayaklarını babasının ayakkabısının içerisine soktu ve dışarıya gideceğiz. Hazırlandı kendisi, gideceğiz diyor. E şimdi bu yansıyan problemse bunun bir kök problemi olabilir mi? Evet. Biraz sonra belki detaylarına birazcık daha değineceğiz ama hemen ben bir tane kök problem söyleyebilirim. Acaba çocuk babasının ayakkabıları içerisinde var olma ihtiyacını gidermeye çalışıyor olabilir mi? Çünkü var olma ihtiyacı çocuğun en temel ihtiyacıdır. Hatta insanın, insan canlısının en temel ihtiyacıdır. İnsan var olma mecburiyetindedir. Var olmak dinmek bilmez bir ihtiyaçtır. Varoluşunu seyretmek ister, bilmek ister, görmek ister. O yüzden mesela eşler birbirlerine sorarlar, kadınlar daha çok sorarlar belki de. Beni güzel buluyor musun? Bu bir varoluş ihtiyacıdır. Bunu duyan bir beyefendi eşi, ya güzelsin işte daha uğraşmana gerek yok cümlesiyle onun varoluş ihtiyacını aslında aşağılamak ya da görmezden gelmeye yöneldiğini de bilmesi gerekir. Beni güzel buluyor musun? Beni seviyor musun? Benimle mutlu musun? Benimle evlendiğine pişman mısın? Benimle evlendiğin için kendini iyi hissediyor musun? İyi bir karar verdiğini düşünüyor musun? Sorularının hepsi var olma ihtiyacıdır. Ve karşıdaki kişi, kişinin var olma ihtiyacını dürüstçe gidermesi gerekir. Aynı bunun gibi yetişkinlerin de var olma ihtiyacı dinmek bilmez bir ihtiyaç. Basit bir eylem zannettiğimiz çocuğun ayaklarını ayak, babasının ayakkabısının içerisine koyup hadi dışarıya gidelim denilen şey bir var olma ihtiyacı olabilir mi çocuğun? Bu ne demek? Eğer bir var olma ihtiyacıysa bunu da ikiye ayıracağız. Çocuğun acaba bir doğal yönelişi içerisinde varoluş ihtiyacı mıdır, var olma ihtiyacı mıdır? Yoksa giderilmemiş bir durumun var olma ihtiyacı mıdır? Şimdi baktığımızda sadece çocuk ayakkabıları giydi gidiyor, inat etti kısmı çok yüzeyde kaldı. Çok çok yüzeyde kaldı. Acaba bu bir çocuğumun var olma ihtiyacı mıdır? Acaba bu var olma ihtiyacı insan doğasının, yaşının gereği bir şekliyle mi devam eden var olma ihtiyacı mı? Yoksa kısıtlanmış olan bir çocuğun, engellenmiş bir çocuğun o engeli aşmak ve büyüdüğünü, büyümek istediğini, onların gözünde bir anlam kazandığını, anlamlı olduğunu sergilemek için bir çocukça çözüm bulmuş olduğu var olma ihtiyacı mıdır? İşte şimdi bu ikiye ayırdığımız doğal sürecin var olma ihtiyacı ya da kısıtlanmış bir çocuğun anne babanın gözünde bir yere erişmek için var olma ihtiyacı mıdır dediğimiz şey her aileden aileye değişir. Şimdi ailenin yapısına ve anne baba birbirlerine bakarak bu sorunun cevabını bulması lazım. Bu sorunun cevabını nasıl bulacak? Örneğin Ya biz çocuğumuzu çok kısıtlıyor olabilir miyiz? Bir patolojik var olma ihtiyacı ise, yani engellenmişliğin aşılması için bir var olma ihtiyacı sergiliyorsa çocuk, anne babalar şu analizi yapmaya ihtiyacı var. Bir, acaba biz çocuğumuzu çok kısıtlıyor olabilir miyiz? Çocuğumuzu koruyacağız diye çok engelliyor olabilir miyiz? Bu kısıtlama illaki otoriter bir kısıtlama olmayabilir. Sevgiyle de bir kısıtlama olabilir. Ben bir parantez açayım, belki dinleyicilerimiz internette bir küçük aramayla hemen erişebilirler. Benim babam, rahmetli babam bana bisiklet almamıştı. İbrahim Bey, babam bana bisiklet almamıştı. Onunla ilgili bir anım vardı. Eğer okumak isteyenler olursa Adem Güneş bisiklet anısı diye yazabilirler. Belki internette farklı yerlerde çıkabiliyor. Almamasının sebebi neydi? Maddi olarak imkansız değildi. Annemle de hatta benden bağımsız olarak birkaç kez konuşmuşlar. Ben sokakta bisikletlerin peşinde koşuyormuşum. Ben de hatırlıyorum. Sonradan hatırladığım bir anım aslında bu. Bir iki tane arkadaşımın bisikleti vardı. Ben de bisikletlerin peşinde koşuyordum. Bisikleti olan arkadaşlarımın peşinde koşuyordum. Babam balkondan seyrederken annemle konuşmuş. Bu çocuk niye bisikletlerin peşinde koşuyor diye. Annem de demiş bir bisiklet alsan e, koşmaz demiş, yani o da hevesleniyor diye söylemiş. Babam anneme demiş ki, rahmetli babam, demiş bisiklet alırız şimdi gider bir arabaya vurur, bir kamyonun altında kalır. O zaman demiş hani biz vicdan azabı çekeriz. E, şimdi de vicdan azabı çekiyoruz diye söylemiş annem. Çocuk bisikletlerin arkasından koşar, koşarak diye. Sonra bir gün benimle bir arkadaşım arasındaki konuşmayı babam işitmiş balkonda seyrederken, çay içerken. Ben o konuşmayı sonradan ben de hatırladım. Ben şöyle demiştim arkadaşıma. Dedim ki bisikletine bir kere dokunabilir miyim dedim. O da bana dedi ki bir tur atayım ondan sonra dedi. Dokundurmadı bisikletine. Sonradan çok sevdiğim bir arkadaşım. O zaman da seviyordum. Bekledim, bir tur attı geldi. Dokundum bisikletine. Bidonu diye söyleniliyor ya, elleri konulan yerin o metal kısmına dokundum. Çok serin geldi bana bisiklet. Orası çok serin geldi. Sonra dedim bir kere zili çalabilir miyim dedim. Üstünde tring tring eden bir tane zil vardı. Zili çalabilir miyim diye sordum. O dedi ki bir tur daha atayım ondan sonra diye söyledi.
Babam yukarıda bunları duyuyormuş. Sonra çocuk bisikletle tur attı, geldi, dring diye şey yaptı, çaldım ben. O ses mesela hala içimde durur o ses. Dring diye. Şimdi yetişkinlikte bazen insanlar bisiklet şey yapıyorlar, yürürken falan arkamdan birisi gelip de dring diye sese bastığında beni mutlu eden seslerden bir tanesidir o ses. Babam yanına çağırdı beni. Dedi ki, neden dedi böyle yapıyorsun? Ben bilemedim sorunun cevabını. Dedi sana bisiklet alacağım dedi. Ben şaka mı yapıyor diye babama böylece bir baktım. Dedi sana bisiklet alacağım. Ama dedi senden dedi şunu istiyorum. Dedim vallahi mı dedim. Dedi alacağım, söz veriyorum dedi. Dedi kimsenin bisikletinin peşinde koşmayacaksın. Tamam dedim. Bir de dedi derslerini hep beş getireceksin. İlkokuldayım o zaman. Beş getireceksin. Ben de tamam dedim. O günden sonra hiç kimsenin bisikletinin peşinde koşmadım. Kaldırıma oturdum. Önümden bisikletler geçiyordu. Arkadaşlar bisikletlere biniyor. Tekeriyle cırrt diye çeviriyorlar. Beni peşlerinde koşturmak için belki de. Almadım. E, gitmedim peşlerinde. Daha sonraki kısmı da var bu anımın. Babam neden bana bisiklet almamıştı İbrahim Bey? Maddi olarak şeyinden dolayı değil. Şundan dolayı alamıyordu. Çünkü beni koruduğunu düşünüyordu. Ki koruyordu da. Belki kaza olur diye. Yani bizim ayakkabı giyen çocuğumuzla ilgili analiz yapmaya çalıştığımızda acaba varoluş ihtiyacını mı biz kısıtlamışız çocuğumuzun diye analizimize devam ederken sadece hep şuradan yola çıkmayalım. Yo, ben çocuğuma baskı kuran bir anne baba değilim ki. Yo, ben çocuğuma öyle otoriter bir şey de sergilemiyorum. Ama bazen bizim kaygılarımız, rahmetli babamın kaygısı gibi, acaba düşer, acaba şu olur, acaba bu olur diye onun varoluş ihtiyaçlarını mı farkına varmadan sevecenlik yoluyla ve bizim kendi kaygılarımızla engelliyor da olabilir miyiz? Dolayısıyla bir varoluş ihtiyacı, çocuğun varoluş ihtiyacının engellenmesi illaki otoriter bir tutumdan dolayı değil. Bazen sevecen bir tutumdan dolayı da kaynaklanıyor, kaygılarımızdan dolayı da kaynaklanıyor. Hatta kültürel altyapımızdan dolayı da kaynaklanıyor olabilir. Benim bir tane danışanım enteresan bir şey söylemişti. Hocam dedi, bizim bir kızımız var, onların bir beş yaşlarında bir kızı var. Eve misafir geldiğinde dedi çok seviniyor diye söyledi. Çok da mutlu oluyor diye söyledi. E, e, misafirlerin içerisinde kendi yaşında bir erkek çocuğu varsa eşim izin vermiyor.
Odaya gidip oynamalarına izin vermiyor. Gel buraya diye odadan dışarıya çıkartıyor. Halbuki gözümüzün önünde şuradaki oda işte. Kapıyı da kapatmıyorlar. Odanın içerisine girdiğinde eşim izin vermiyor. Ben önceleri zannediyordum ki kızını kıskanıyor. Hatta bir keresinde dedim, ne o başka çocuklardan mı kıskanıyorsun kızını? İleride sen büyüdüğünde bu kızı hiç evlendirmezsin diye. O da dedi ki hayır, bir kişinin bir odada baş başa kalması doğru değil diye söyledi. Bilemediğimiz bir kökende bir kaygının eseri olarak çocuğunun örneğin bir başka çocukla oynamasına engel oluyor olması, çocuğun var olma ihtiyacını engellemiş olabilir miyiz? Olabiliriz. Şimdi eğer tüm bunları farklı farklı her evde olan durumları da kendi evler, kendi içerisinde analiz edecek olursak, kendi anne babalar kendi evlerinin içerisinde analiz edecek olursak, sadece ayakkabıya babasının ayakkabılarını giyiyor olmuş olması ve ben bunu giyeceğim diyor olması sadece bir tutturmacı olarak karşımıza çıkmıyor. Yani bir davranışın sadece ve salt olarak çocuk tarafından gerçekleştiriyor ve bunu ısrarla talep ediyorsa, takip etmeye çalışıyorsa buna biz inatçı, tutturmaca içerisinde duruyor, bak laf dinlemiyor gibi sadece yansıyan problemle analiz edemeyiz. Kök probleme indiğimiz sırada bu onun bir e, ihtiyacı mı, varoluş ihtiyacı mı, yoksa gerçekten biz varoluşunu kısıtladığımız gibi bir takım alternatiflerle birlikte düşünmeye ihtiyacımız var. Şimdi burada anne babaları kolaylaştırmak için bir davranışın problem bir davranış mı yoksa doğasının gereği çocuğun fıtratının gelişiminin bir parçası mı olduğunu daha kolay belki anne babalar analiz edebilmesi için ben üç başlık açmaya çalışacağım. Bir davranış problem olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? İbrahim Bey öyle değil mi? Ayakkabıyı giydi şimdi, oturduk, yeterince de belki de tecrübemiz de yok. Ya bu çocuk varoluş ihtiyacı için mi bu ayakkabıyı giymeye çalışıyor? Babasının kravatını takmaya çalışıyor. Babasının telefonunu cebine koyuyor, sanki adam, büyük adammış gibi yürümeye çalışıyor. İnatçılığından mı yoksa bir varoluş ihtiyacından mı anlayabilmemiz için üç maddeyi bir gözden geçirmeye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi bir davranışın sürekliliği. Bu davranış bir sefere mahsus bir davranış mı? Ayakkabı, babasının ayakkabısını giyme, babasının ceketini giyme, annesinin ayakkabısını giyme, annesinin işte elbisesini giyme. Yani bir sefer oldu, iki sefer oldu mu yoksa bu bir aslında sıklığı fazla mı? Birincisi davranışın periyoduna bakıyoruz.
İkincisi tutturmaca diyecek olursak, aslında bunun tutturmaca olup olmadığını henüz bilmiyoruz ama yine güncel dille söyleyecek olursak, tutturmacanın ya da o davranışın istem şiddetine göre analiz ediyoruz. Duygunun şiddeti. Yani ayakkabıyı diyoruz ki babacığım, anneciğim, senin ayakkabıların sana daha rahat gelir, sana daha konforlu, seni daha iyi hissettirir. Geri atıyor, tepki veriyor, tepiniyor, başka şeyleri kaldırıyor, atıyor. Şiddetli. İkincisi o davranışın şiddeti ya da aslında o davranışa köken teşkil eden duygunun şiddeti. Bir dedik periyoduna bakacağız, ne kadar sıklıkla yapıyor. İkincisi şiddetine bakmaya çalışacağız. Burada küçük bir parantez açmama da izin verirseniz İbrahim Bey. Şöyle ki bir davranışın şiddetini artıran yine üç element vardır. Bunlardan bir tanesi çocuğun açlığı davranışın şiddetini artırır. Ayakkabıyı giydi, güzel kızım, güzel oğlum, bak bu ayakkabılar sana daha iyi geliyor diye söyledik. Çocuk aç, inatçılığı artar, davranışın şiddeti artar. Dolayısıyla birinci analizimizde, şiddeti analizinde bunu da göz önüne almamız lazım. Açlığı, ikincisi uykusuzluğu. Misafirliğe gittik, saat on bir olmuş, on iki olmuş, çocuk uykusuz, babasının ayakkabılarını giymiş ve gideceğim diye tutturuyor. Uykusuzluk çocuğun davranışının şiddetini artırır çünkü hassasiyeti artırır. Üçüncüsü ise yorgunluk, fiziksel yorgunluk ya da e, mental yorgunluk, bilişsel yorgunluk. Çocuk eğer akşama kadar koştu, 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 çok yorgun, uykusu geldi yorgunluğuyla birlikte. Şimdi bu çocuk davranışında şiddet gösterebilir. Bu parantezi kapatalım. Bunların hiçbirisi yok. Yorgun değil, aç değil, uykusuz değil. Çocuk şu anda tutturmaca içerisinde. O halde tekrar o üç maddeyi söyleyecek olursam, birincisi e, periyoduna bir bakmamız lazım. Ya her seferinde böyle yapıyor cümlesini kurduruyor mu bize? İki, şiddetine bakmamız lazım. Üçüncüsüne de yaş dönemine bakmamız lazım. Bu üç maddeyi eğer ele almadan bir davranışı analiz etmeye kalkarsak bu normal mi anormal mi diye yanılırız. E, periyodu, şiddeti ve yaş dönemi. Şimdi böylelikle aslında her ev, her anne baba kendi çözümünü ya da kendi problem analizini kendisi yapması lazım. Şiddeti fazla çünkü uykusu var. Şiddeti fazla, uykusu da yok, yorgunluğu da yok, açlığı da yok. Peki sürekli mi yapıyor? Hayır. O zaman bu bir problem davranış değil. Son dönemlerde yapıyor mu? Hayır. Şimdi bu, buradan yola çıkacak olursak, geçtiğimiz haftaki uyku problemini analiz ettiğimiz gibi yeniden bir bakalım isterseniz. Çocuğumuz bir akşam geldi bizim yanımıza, dedi ki işte korkuyorum dedi.
Bir kere gelmiş daha. Ve bakıyoruz, e, gerçekten korkuyor. Şiddeti de var. Yani elini ağzına götürmüş, tırnağını yer vaziyette korkuyorum diye söylüyor. Şimdi bir kere gelmiş, şöyle diyebilir miyiz buna? Yani amacı o değil, yanımızda yatmak istiyor. Amacı o değil, bizimle oynuyor. Amacı o değil diyebilir miyiz? Diyemiyoruz çünkü bir kere gelmiş, sürekli bir gelmesi yok. Ama şiddeti var. Şiddetli görüyoruz. Yaşına göre bir bakıyoruz. Yaşı da korku yaşı. Geçtiğimiz hafta söylediğimiz yaş aralığının içerisinde. Örneğin bir beş ile yedi yaş aralığının içerisinde. O halde biz tüm davranışları bu üç cetvele göre, şablona göre bakmaya ihtiyacımız var. Şiddetini ölçmemiz lazım. Periyodunu ölçmemiz lazım. Yaş aralığını bilmemiz lazım. Şimdi tekrar edeyim mesela. Bir, bir iki tane problem üzerinden de bu şablonu kullanmaya çalışalım. Çocuğumuz altını ıslatıyor örneğin. Bu bir problem mi? Bu bir problem davranış mı? Yani evet, alt ıslatmak bir problem gibi geliyor. Ancak şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Bunun problem olup olmadığını bu maddelere göre ölçelim. Çocuğumuz bir yaşında. Altını ıslatıyor. Bu bir problem mi? Hayır. Üçüncü maddeye takıldı. Yaş normal dedirtiyor bize. Peki çocuğumuz örneğin beş yaşında altını ıslatıyor. Bu bir problem mi? Hemen şu soruyu sormamız lazım. Ne zamandan beri, periyodu ne zaman? Bir kere mi ıslattı? Üç ayda bir kere mi ıslatıyor? Yoksa her gün mü ıslatıyor? Periyodunu bir öğrenmeye ihtiyacımız var. Üç, çocuğumuz altını ıslatıyor. Haftada bir ıslatıyor. Ama ıslattığı zaman da tam ıslatıyor altını. Tamamen altı ıslak olarak kalkıyor. Şimdi bu da değişti. Azıcık kaçırmayla tamamen ıslatma arasında da fark var. Ne fark var olduğunu da ben şöyle söylemeye çalışayım. Azıcık kaçırma çocuğun kaslarını kullanamamasındaki zorluğu işaret eder. Çocuk bir ara kaslarını kullanamaz uykunun derinliğinde, ıslattığını fark ettiğinde kasını sıkmaya başladığında, kaslarını sıkmaya başladığında biz onu al, azıcık bir ıslatmış olarak görürüz. Ama eğer çocuk örneğin tamamen bırakmışsa, yani kaslarını hiç kullanmamışsa o zaman analizimiz yine değişmiş olacak. Dolayısıyla aslında bir özetle tüm söylediklerimi toparlayacak olursam şunu söylemeye çalışıyoruz. Çocuğun bir davranışını gördüğümüzde hemen bu çocuğun işte inatçı, laf dinlemiyor, söz dinlemiyor diye bakmamız oldukça eksik, oldukça yanlış bir sonuca doğru bizi götürür.
Bir davranış analiz ederken aslında o davranışın farklı farklı düşünsel evrelerden geçmesi gerekiyor ki bu bir kök problemi olan davranış mı yoksa kendi başına o anın davranışı mı? Bu problem bir varoluş ihtiyacının davranışı mı yoksa çocuğun sadece o anda aklına gelen bir davranış mı? Bunun analizi anne babalar tarafından yapılmazsa çocuklarla çatışılır. Dolayısıyla bu analiz yapılacak ki şimdi çocuğum problem davranış sergiliyor ya da değil diyerek ortaya çıkabilelim. Özetle söyleyecek olursak kararlılık çocuğun davranışının bir duygusal kökeni yoksa, bir duygusal ihtiyaçla bağlantısız davranış sergiliyorsa, inatçılığın yüzde yüz kendisi ise ben bunu böyle yapacağım. Neden? E, sebebi yok. Bundan dolayı analiz ediyoruz vesaire yapıyoruz. Bir duygusal kökeni yoksa işte o zaman biz kararlı bir tutumdan vazgeçmeden çocuğumuzun karşısında duracağız. Aksi takdirde duygusal olarak çocuğumuzu zarara uğratmış oluruz. Kökeni bir davranışın duygusal bağlar içeriyorsa.
Sayın Hocam, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Efendim, İstanbul Radyosu'ndan hazırlayıp sunmuş olduğumuz Pedagoji Okulu programımızı dinlediniz. Yapımda mikrofon başında bendeniz İbrahim Pekgeçgil ve kıymetli hocam Pedagog Adem Güneş. Programımızın iletişim adresi pedagoji okulu et t r t nokta net nokta t r. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Pedagoji Okulu.